Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugünkü video evde kuşlarımıza nasıl mama hazırlarız, yumurta mamasını nasıl yaparız? Şimdi size anlatacağım arkadaşlar. Kullandığım malzemeler: 1 adet havuç, 4 adet cici bebe bisküvi, yumurtanın kabuklarını rondoya vuruyorum arkadaşlar. Vurmuş şekilde burada var. Hem işte arkadaşlar hem rondoya vurdum, hem de mısır unu ekledim arkadaşlar. Mısır ununu ekliyorum arkadaşlar. Diğer türlü arkadaşlar havucumuz var. Havucumuzu böyle rendeliyoruz arkadaşlar güzelce. Rendeliyoruz arkadaşlar. Bu havucumuzu rendeledikten sonra arkadaşlar şöyle bakın. Şu şekil alıp sıkıyoruz. Suyunu sıkıyoruz arkadaşlar. Çünkü suyunu sıkmazsak mamaya yapmış olduğumuz mamayı sulandırılır. Yani sulanır. Biz hani mamada biz bunu istemiyoruz arkadaşlar. Sulu olmayacak. Ne kuru olacak ne sulu olacak. O şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Bu havucun suyunu sıkıyoruz arkadaşlar. Cici bebe bisküvilerimizi böyle yine bu da rendeyle arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Arkadaşlar bunları rondoyla da çekebilirsiniz. Ben yapılış şeklini anlatıyorum size şimdilik. Rondoyla da çekebilirsiniz arkadaşlar. Bu yapmış olduğum şeyi. Bu yapmış olduğum tarif arkadaşlar tamamen evde yapabileceğiniz basit bir tarif. Şu anda cici bebe bisküvilerimizi rendeliyorum arkadaşlar. Toz haline gelecek şekilde rendeliyorum. Niye cici bebe bisküvisi diye soracak varsa arkadaşlar, cici bebe bisküvisinde 12 vitamin var arkadaşlar. Ayrı ayrı 12 vitamin var. Yani şu anda biz bu mama basit bir mama olduğu için, evde yapabileceğimiz basit bir mama olduğu için arkadaşlar, o yüzden vitamini yüksek cici bebe bisküvisi var arkadaşlar. 12 vitaminli cici bebe bisküvisi öneririm arkadaşlar. Onu kullanıyorum. Şimdi yumurtayı bu şekilde yine onun üzerine böyle güzelce rendeliyorum arkadaşlar.
Muhabbet kuşlarında yavru olan takımlarda, muhabbet kuşlarında, eşlerinde devamlı kullanacağınız mama. Bu mamayı günlük tazelemeniz lazım arkadaşlar. Yani eğer bir çiftiniz varsa, yavruları varsa kesinlikle bu mamayı günlük yapmanız lazım. Az yapın. Her gün yeni mama vermiş olursunuz. Taze mama vermiş olursunuz. Arkadaşlar şimdi mısır unu, kabukları böyle üzerine ekliyorum arkadaşlar. Bunu güzelce böyle işte gördüğünüz gibi böyle güzel karıştırıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ne kuru olacak. İşte en son döktüğüm hem mısır unu hem de yumurta kabuğu. Yumurta kabuğu kalsiyumdur. Çifte attığımız kuşlara, tamam mı? Kalsiyum gerekli. En doğal kalsiyumlardan bir tanesidir yumurta kabuğu arkadaşlar. Onu güzel rondoya vurmanız lazım. Yani toz haline gelmesi lazım. Kalsiyum oranı çok yüksek. Kesinlikle hani çifti diyelim ayırdınız. O çifte yumurta maması hemen hemen her gün vermeniz lazım. Ve bu yumurta döneminde, hazırlık döneminde hani çift attığınız çiftin kesinlikle hani yumurta mamasına yumurta kabuğu toz halini yapıp koyuyoruz arkadaşlar. Ben o şekilde yapıyorum. Yani önceki çiftimde çok verimli aldım mesela. Gerçekten yumurta kabukları kalsiyum olarak güzel. Arkadaşlar işte mamamız bu şekilde. Şimdi birazdan size göstereceğim. Böyle güzel karıştırdıktan sonra size göstereceğim arkadaşlar. Ne kuru olacak ne çok ıslak olacak arkadaşlar bak. Bunu sakın unutmayın. Şöyle tabağa koyalım güzelce. Arkadaşlar evde yapabileceğimiz basit, klasik mama. İşte. Arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey olursa bu videonun altına yorum yaparsınız. Ayrıca hepinize çok teşekkür ediyorum. 1000 abone olduk. Bunun devamını diliyorum arkadaşlar. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.